Ayurveda nedir? Dünya Sağlık Teşkilatı'na göre bilinen en eski sistematik tıp bilimi. Geçmişi 5000 yıl öncesine dayanır. Anlatılanlara göre ya da iddialara göre Hindistan'ın kuzeyinde Tibet tarafı, hatta biraz daha kuzeyde Orta Asya tarafında çıktığı düşünülüyor. Oradan Hindistan'a Rigveda denilen şiirlerle gelmiş. 3000 yıl kadar önce de ilk kitap ortaya çıkmış. Kitabın ismi Charak Samhita. Charak'ın kitabı da deniyor. İlk doktor kabul ediliyor. Ondan 1000 yıl kadar sonra da Sushruta Samhita denilen ikinci kitap var. Ve sonra daha yakın geçmiş, tabii daha yakın geçmiş dediğim yine 1000 yıldan fazla. Orada da Ashtanga Hridayam adlı kitap var. Bunlar Ayurveda tıp sisteminin 3 temel kitabı. Düşündüğünüzde modern tıbbı dikkate aldığımızda modern tıbbın yazılı geçmişi aşağı yukarı 1000 yıl. Yani arada çok ciddi bir tecrübe farkı var. Ayurveda'yı diğer tıp sistemlerinden ayıran en önemli faktör Ayurveda'nın bütün canlı varlıkları sınıflandırması. Ve şu cümle benim çok hoşuma gider. Ayurveda'ya göre bütün canlı varlıklar benzersizdir ve içlerinde evrenin bir özeti vardır. Bu prensiple Ayurveda bütün canlı varlıkları sınıflandırarak öncelikle canlıların hastalıklarının tedavisi değil de hastalıklarının engellenmesi yolunda hareket eder. Çok güzel bir sağlık tanımı var Charak Samhita'da. Ayurveda'ya göre gerçek sağlığın tanımı bireyin fiziksel, psikolojik ve sosyal olarak tam mutluluk halidir. Bu çok önemli bir tanım. Ayurveda'nın 3000 yıl önce kitaplarına koyduğu bu sağlık tanımına Dünya Sağlık Teşkilatı ya da modern tıp aşağı yukarı 1970'lerde ulaşabilmiş ve hala tam olarak becerebiliyor değil. Ayurveda'da bunu en sistemli şekilde kurguluyor ve öncelikle hastalıkları tedavi etmek değil, hastalıkları engelleme yolunda hareket ediyor. Ayurveda'nın bütün canlı varlıkların benzersizliğini ortaya koyduğu Tridosha teorisine göre evreni oluşturan 5 temel prensip 3 ana başlık altında toplanıyor. Vata, Pitta ve Kapha.
Vata tüm hareketlerden sorumlu, Pitta tüm işletim sistemlerinden sorumlu, Kapha da tüm yapılardan sorumlu. Aslında başka bir açıdan bakarsak bir varlığa canlı dememize neden olan üç özellik bu. Hareket, işletim sistemi ve yapı. Eğer bir varlık bu üç kuvvete sahipse buna canlı varlık diyebiliriz. Dolayısıyla bu üç kuvvette tam bir denge varsa kişi sağlıklıdır. Buradaki dengesizlikler hastalıkların kökenini oluşturur. Ve Ayurveda'nın bakış açısına göre bir insanı sağlıklı tutmak için bu üç kuvveti dengelememiz gerekir. Yani bir hastalık varsa bu üç kuvvetten bir ya da ikisindeki dengesizlikten dolayı başlamıştır ve bunları dengelemeyle tedaviye başlarsak hastalıkları kökten tedavi etmeye başlamış oluruz. Tridosha teorisine göre bütün canlı varlıklarda bu üç kuvvet var. Yani Vata, Pitta ve Kapha. Ama değişik oranlarda, değişik açılardan var. Ve buna üçün sınırsız kombinasyonu da diyebiliriz. Çünkü bu üç kuvvet beşer alt doşaya yani sub doşaya ayrılıyor ve bunların da 20'şer alt özelliği var. Bu özelliklere de guna sistematiği deniyor. Bu çok önemli bir sistem. Genelde diyet modunda pek bilinmez ama bu tıbbi bir yaklaşımdır. Bütün canlılar bu guna sistemine göre sınıflandırıldığında çok daha ayrıntılı altyapısını öğrenmiş oluruz ve böylece daha kökeninden hastalıkları çözmeye başlamış oluruz. Bu doşaların dengelenmesi şu şekilde oluyor. Biz bu arada bir araya not eklemek istiyorum. Ayurvedik Tıp Fakültesi'nde Hindistan'da eğitim görürken profesörlerimiz bir şey söylerdi. Yazılmış Ayurveda kitaplarının çoğunluğunun hatalı olduğunu söylerlerdi. Özellikle Tridosha konusunda. Söyledikleri hata şuydu. Kitaplarda genellikle Ayurvedik beden tipimiz yani prakrutimiz öğrenildikten sonra herkesin kendi prakrutisine uygun gıdalarla beslenip uygun olmayan gıdalardan ömür boyu uzak durmaları bekleniyor derlerdi. Halbuki bu bilgi hatalıymış. Doğru olan şu. Evet, herkesin bir prakrutisi var ve herkes bu prakrutisini yani doğuştan gelip ömür boyu değişmeyecek Ayurvedik yapılarını bilmeleri gerekiyor. Ancak buna göre beslenmeleri doğru değil. Bir kere mantıklı da değil. Çünkü prakrutiye baktığımız zaman pita kafa, kafa vata, vata pita gibi 9 tane prakruti yani ana beden tipi var. Bütün dünyadaki insanlar 9 çeşit mi beslenecek? Veya bütün pita kafalar aynı şekilde beslenecek? Yani bazı meyvelerden ömür boyu uzak mı duracaklar? Bu bir kere çok saçma ve uygulanabilir değil. Ayurveda'nın temeli şudur. Evet, herkesin doğuştan gelen değişmeyecek bir yapısı var. Yani prakrutisi var. Ve herkes bu yapıyı öğrenmeli. Ancak bir de herkesin vikrutisi var. Yani Sorunu, hastalığı veya kendisini rahatsız eden normal dışı durum var. İşte Ayurveda orijinalinde der ki, evet herkes prakrutisini bilmeli, bunu göz önüne almalı ancak oluşan vikrutiyi yani sorunu dengelemeye yönelik yaşam teknikleri uygulamalı. Örneğin bir insan pita kafaysa, hep pita kafayı örnek veriyorum çünkü genelde Türkiye'de pita kafa dominant insanlar var. Pita kafaysa ve vikrutisi o günlerde vata artışını gösteriyorsa o günlerde vatasını dengelemeye çalışmalı. Yani kaygı yüksekliği varsa vata dengeleyici teknikler kullanmalı. Eğer o günlerde kilo fazlalığı varsa kafa dengeleyici teknikler kullanmalı ya da stresi yüksekse pita dengelemeye yönelik teknikler kullanmalı. Burada şu da önemli. Gün içinde vata, pita ve kafanın agreviye olduğu yani dominant olduğu saatler vardır. Kafa dominant saatler AM PM 6 ile 10 saatleri arasıdır. Pita dominant saatler AM PM 10 ile 2 arası saatlerdir. Vata dominant saatler de 14 ile 18 saatleri arasıdır. O zaman biz bu vata, pita ve kafamızın artmış olan vata, pita ve kafayı dengelemek için özellikle o saatlere dikkat etmemiz gerekir. Bu da dinaçarya tekniklerini gerektirir. Daha sonra ben o konuda bilgi vereceğim. Ancak şu anda herkesin bilmesi gereken öncelikle Ayurveda'ya göre prakrutimizi öğrenmemiz. Ondan sonra da Vikruti'ye göre günlük yaşamımızı düzenlememiz, bu çok önemli. Bunu öğrenmenin en pratik yolu beden tipi testi çözmektir. İnternette çok kolaylıkla beden tipi testi ile ilgili değişik dillerde, Türkçe'de kaynaklar bulabilirsiniz. Vikruti testi daha zor, daha az kaynak var ve daha sorunlu bu kaynaklar. Tabii prakrutinizi öğrenmenin çok pratik yolu da nabız muayenesiyle bunu öğrenmektir. Ben bunu tabii Hindistan'da öğrendim, yapabiliyorum. Ben veya başka bu konuda ciddi eğitim almış insandan prakrutinizi öğrenebilirsiniz. Tabii bu çok daha objektif sonuç verecektir. Çünkü her şeye rağmen prakruti testinde daha subjektif yanıtlar vereceksiniz bu testlere. Evet, Ayurveda öncelikle bir tıp sistemi. Üstelik dünyanın en eski, en sistematik tıp bilimi. Dolayısıyla doktor kontrolünde tedavilerin yapılması gerekir. Çünkü ciddi bir tıp sistemi olduğu için ciddi bir eğitim gerektirir.
Bunun tedaviler kısmı her zaman doktor kontrolünde olmalı. Yani siz dönem dönem bana veya başka bir Ayurvedik tıp doktoruna başvurarak o anki durumunuzu, varsa vikrutinizi yani sorunuzu, hatta birkaç yıl sonrasında oluşabilecek olası rahatsızlıklarınızı öğrenip doktorun tavsiyeleriyle ya da yapacağı tedavilerle hastalıkları oluşmadan engelleyebilirsiniz. Ya da var olan hastalıklarınız bizim tarafımızdan yani Ayurvedik tıp doktorları tarafından tedavi edilebilir. Tabii ki ben keyifli bir doktorluk yapıyorum çünkü her zaman çok net sonuç alıyoruz. Yani tedavi ediyormuş gibi olmuyor, net olarak tedavi oluyorsunuz. Bir de sizin kullanabileceğiniz, hastalıklarınızı engelleyebileceğiniz yanı var. Bu da Ayurveda'nın çok sistematik bir tarafı. Burada ne yapmanız gerekiyor? Ayurveda'nın yolu şu. Öncelikle prakritinizi öğreniyorsunuz. Yani Ayurvedik beden tipinizi. Bununla ilgili kaynaklar var. Sonra vikruti testleri de var. Hatta kendinizde de bunları fark edebilirsiniz. Yani hangi doşanızın yükseldiğini çok kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Örneğin eğer kilo alıyorsanız kolaylıkla benim kafam yükseliyor diyebilirsiniz. Eğer bugünlerde çok gerginseniz benim pitam artmış diyebilirsiniz. Bu da biraz stresinizi de azaltır. Ya da bugünlerde çok kaygılısınız. Konsantrasyon sorunu çekiyorsunuz ya da ağrılarınız var. Vatam yükselmiş diyebilirsiniz ve bunu dengelemeye çalışırsınız. Bununla ilgili dinaçarya yani günlük rutinler var. Agninizi güçlü tutmanız önemli ve bunun dışında rituçarya'ya yani mevsimin etkilerine dikkat etmeniz önemli. Çünkü mevsimlerin de üzerinizde etkileri var. Burada çok önemli bir bakış açısı var. Ayurveda'nın sağlık tanımı ile ilgili. Ayurveda tıp sistemi diyor ki bir insan fiziksel, psikolojik ve sosyal olarak iyiyse, doşaları dengeliyse yani psikolojik olarak da kendini iyi hissediyorsa, çünkü psikolojik mutluluk ve sağlık hali de önemli. Ve bunun dışında toksinlerini, malalarını iyi atıyorsa, yani düzenli bir idrar ve dışkı çıkışı ve düzenli terleme varsa bu insan sağlıklı insandır. O zaman siz kendinize bakacaksınız. Bütün bu açılardan sağlıklıysanız çok iyi. Dikkat etmeniz gereken tek şey zehirlenmeden beslenmek. Bunu başka bir videoda anlatacağım. Ama siz toksinlerinizi iyi atıyorsanız, idrar ve dışkınız iyiyse, normal bir şekilde terliyorsanız, fiziksel ve psikolojik durumunuz iyiyse siz iyisiniz ve agninize dikkat edeceksiniz. Yoksa doşalarınızı dengelemeye çalışacaksınız. Burada mevsimleri göz önüne almak lazım. Hangi mevsimde olduğunuzu bilmeniz gerekiyor Ayurvedik olarak. Ve çok önemli, Öğrenmeniz gereken şey günün saatleri, yani doşaların baskın olduğu saatleri bilmeniz çok önemli ve buna göre dengelemeniz çok önemli. Çok pratik bir örnek vereceğim. Metabolizmanızın yavaş olduğu günün kafa saatleridir. Yani kahvaltı ve akşam yemeği saatleridir. Burada metabolizmanızı güçlü tutmaya çalışmak ve metabolizmanızı hızlandıracak bir şeyler yemeniz çok önemli. Herkes için ana öğün 12 ile 2 saatleri arasıdır. Mevsimlerden bağımsız olarak. Dolayısıyla sizin ana öğününüzü 12 ile 2 arasında yapmanız gerekir. Prakrutiniz ya da vikrutiniz ne olursa olsun. Tabii ki vikrutinize göre ve prakrutinize göre menülerde değişiklik olacak. Ama ana öğününüzü 12 ile 2 arası yapmanız gerekir. Ve öğleden sonra da, yani vata dominant saatlerde de kuru gıdalarla beslenmemeniz gerekir. Prakrutiniz yani ana yapınız ne olursa olsun. Bunlar temel bilgiler.